Ceylan'ın sırrı. Karan kapıdan içeri sessizce girdi. "Buradayım," dedi. Ceylan aniden arkasını döndü. "Korkuttun beni," dedi gülerek. Karan omuz silkti. "Korkuttum ya," dedi. Sonra elini cebine attı. "Sana bir sürprizim var." Ceylan kaşlarını kaldırdı. "Ne sürprizi?" "Gidince görürsün," dedi Karan ve elini uzattı. "Gel. Sadece bilmeni istiyorum. Seni çok seviyorum. Çok ama çok." Ceylan'ın gözleri doldu. "Bilirim," diye fısıldadı. Daha sonra, Ceylan, küçük bir kutuya uzandı ama tereddüt etti. "Kandırdın beni," dedi sessizce. Karan hafifçe güldü. "Tamam, utanmana gerek yok." "Hayır," dedi Ceylan, sesi titriyordu. "Çok utanıyorum." "Aç bakalım kutuyu." "Hayır, açmayacağım." Karan bir adım yaklaştı. "Evet, kandırdım," dedi. "Ve iyi ki de yaptım." Ceylan hayretle baktı. "İyi mi yaptın? Bu mu yani?" Karan başını salladı. "Hiç inkar etme artık," dedi bir başka ses o sırada. Annesi, kapının eşiğinde durmuş, gözleri dolu dolu bakıyordu. "Gerçekler apaçık ortada," dedi kadın. "O kız seni büyülemiş. Aklını başından almış." Karan derin bir nefes aldı. "Anne, sakin ol. Durum düşündüğün gibi değil." "Durum ne o zaman?" diye sordu annesi. "Neden o kıza bu kadar iyi davranıyorsun? O kız senin gözünü kör etmiş." Karan kararlı bir sesle karşılık verdi. "Yeter. Benim ne gözüm kör, ne de aklım başımdan gitti." Gözlerini Ceylan'a çevirdi. "Aksine, gerçekleri yeni gördüm. Onu ben yazdım, anne. Evet, kendi ellerimle yazdım bu hikayeyi. Çünkü..." Bir adım daha attı. "Çünkü Ceylan masum." O anda sadece müzik duyuldu. Kimse konuşmadı. Ama her şey anlaşılmıştı.